İyi günler. Bugün sizlerle Tinkercad programında üzerine adımızı veya istediğimiz herhangi bir şeyi yazabileceğimiz bir anahtarlık tasarlayacağız ve daha sonra bunun baskı alabilmek için S T L dosyasını bilgisayarımıza kaydedeceğiz. Öncelikle Tinkercad'e giriş yapıyorum. Tinkercad'de e, oluştur kısmından veya sağ üst köşedeki kendi profil resmimizde tıklayarak buradan yeni tasarım, üç D tasarım diyerek veya oluşturdan üç D tasarım diyerek yeni bir e, tasarım sayfası açıyoruz. Sol üst köşede burada bir isim var. Bu ismi kendimiz değiştirebiliriz. İşte ben e, Servet Anahtarlık diyeceğim. Evet. Şimdi bu temel şekillerden şu en meşhur kutumuzu alıyoruz ve bu kutumuzu çalışma yüzeyimize koyuyoruz. Bu kutumuzun üst taraftaki kısmına tıkladığımız zaman bunun yirmi birimlik bir alan olduğunu görüyoruz, yüksekliği. Ben bunu dört santime indireceğim. Evet, burada biraz yaklaşalım. Mouse'un tekerleğiyle yaklaşıyoruz. Ee, şu kısma tıklayarak e, şu yan taraftaki yüzeyin alanını belirleyeceğim. İşte buradaki yüzeye de e, on diyeyim. Evet, on birimlik bir yüzey yaptım. Kendime doğru yaklaştırmak için biraz geriye alıp mouse'un o tarafa yakından kısımdan mouse'un tekerleğini ittiğim zaman kendime yaklaştırmış olacağım. Ee, ve uzunluğunu arttırabilmek için de yine endeki siyah noktalardan bir tanesine tıkladığımda yirmi diyor. Buradaki yirmi birimi kırk diyerek biraz uzatıyoruz. Şöyle. Bunu kendimize göre ayarlayabiliriz. otuz beş yapabiliriz. otuz yapabiliriz. Duruma göre değişebilir. Şöyle mouse'un sağ tuşuyla da hafifçe döndürüyorum. Şimdi birinci olarak bu kısmı ayarladık. Sonrasında bu anahtarlığın baş kısmına bir tane e, kavisli bir alan ekleyeceğim. Bunun için de silindir şeklimi alıyorum ve silindir şeklimi buraya koydum. Benim bu düz e, kırmızı renkli alanımın e, yüksekliği dört birim ve ben bunu da üstteki noktaya tıklayıp dört birim seçiyorum.
Aynı yükseklikte olması için Enter'a bastım. Evet, dört birim. Ee, eninin uzunluğuna bakıyorum. on birim. Bunun da çapı on birim olması gerekiyor. Şuradaki köşeye tıkladım. Her iki taraftan da on birim yapacağım. Buradan tıkladım. on birim yaptım. Diğer taraftan tıkladım. on birim yaptım ve bir dairemiz oldu. Bu dairemizi alıyorum ve buradaki köşenin başına yerleştiriyorum. Şöyle hafifçe kendime doğru çekerek böyle yaklaştırıyorum biraz. Görebilirim. Birleşme noktalarından seçtikten sonra biraz daha içeriye giderek tam uygun orta noktaya gelmesini hesaplıyorum. Bunu oluşturduktan sonra şu daire kısmının ortasına, bu bir anahtarlık olacağı için bir delik oluşturmam gerekiyor. Bu deliği oluşturmak için de yine sağ taraftaki bölümden boş olan silindirimi seçiyorum ve bunun da yine yüksekliğini dört birim olarak ayarlayacağım. Bunun çapı on santimdi. Bu sefer köşelerine tıklayarak bu santim altı santim yaptım. Diğer tarafı da seçtim. altı santim yaptım. Evet, böyle bir tam ortasına yerleştireceğim. Tam şuradaki ortaya yerleştireceğim. Biraz yaklaşıyorum ve klavyemle böyle hafif ayarlamalar yapabilirim. Evet, tam ortaya gibi gözüküyor. Böyle. Sonra bu üç nesnenin hepsini seçiyorum ve <coughs> birleştirerek birleştirdim. Evet, bakın görmüş olduğunuz gibi bir tane üst kısmı köşe bir oval oluşturacak şekilde yüzey oluşturduk ve içerisine bir de delik oluşturduk. Şimdi son işimiz üzerine yazı yazmak. Bunun için de anahtarlığımızı hafifçe mouse'un sağ tuşuyla yerleştirelim. Ee, yine buradaki temel şekillerde e, tekstimizi alıyoruz. Tekstimizi koyduk buraya. Bunun yüksekliğini ayarlayacağım. Buradaki kısma tıkladım. Burada bir dört birimlik yükseklik yapacağım. Ee, ve Buradaki kısma tıkladığımda burayı kendim sonradan da ayarlayabilirim ama e, boyut ayarlamak için buramızın boyutu on santim, birazcık küçük olursa sekiz santimlik bir text olsun diyelim. Şimdi bunu buraya tam getirdiğimiz zaman bu anahtarlıkla aynı doğrultuda oluyor. Oysa bizim yazımızın, şeklimizin biraz üstüne çıkması lazım. Onun şu üçgeni biraz şöyle getireyim. Yazıyı tuttum getireyim. Şu üçgene, siyah üçgene tutup bir, iki, ne kadar yükseğe çıkmasını istiyorsak üç. üç birim yükselttim ve yazımızı şöyle gördük. Mouse'la tıklayarak biraz ortalayabiliriz. Eğer yazı çok kalın geldi diyorsanız şu başlangıca tıklayıp burayı sekiz yerine altıda yapabilirim. Ve yön tuşlarımla birazcık ortalayacağım ama tabii bunu sadece burada ortalamayacağım. Bakıyorum çok e, yukarıda duruyor sanki. Üst taraftan tutup bir kademe aşağı indirebilirim. iki birimlik bir e, kabartı oluşturmuş olduk. Bir şimdi anahtarlığımla yazıyı tutup hizalama, sağ üst köşedeki hizalama kısmına tıklıyorum ve buradan şurada tam ortala diyerek yazımla e, bu anahtarlığımın tam ortada durmasını sağlıyorum. Ama tabii ki e, şu yazımı seçip yazımı seçip şu alanı açacağım ve buradan tabii ki text yazısı olmayacak. İsmimizi yazacağız. Evet, şimdi tabii ki burada biraz e, büyük gözüktü. E, şu köşelerdeki siyah kareye tıklayıp şu yüzeyi biraz daraltabilirim. otuz yapayım ve yön tuşlarıyla biraz ortalayayım. Sonra da tekrar anahtarlığımı seçip e, hizalama seçeneğine tıklayarak yine bunları yatayda ortalanmasını sağladım. Sonrasında da bunları seçip grupla diyerek, evet bakın üzerinde bir e, isminizin yazabildiği bir anahtarlık haline geldi. Eğer çok kalın olarak düşünüyorsanız şu yazının e, burayı seçip grubu çöz diyerek grubu dağıtabilir. Sonrasında da buradaki kısımdan yazınıza tıklayarak Bir kademe aşağıya isterseniz burada olduğu gibi indirebilirsiniz. Ve tekrar seçip grupla diyerek gruplayabiliriz. Evet, anahtarlığımızı oluşturduk. Anahtarlığımızı oluşturduktan sonra dışa aktar, sağ üst köşedeki dışa aktar seçeneğine tıklayarak burada karşımıza indir seçeneği geliyor. Buradan S T L dosyası alacağız yazıcıda yazdırabilmek için. S T L dosyasına tıkladık. Ve evet, dosyamızı indirmeyi bekliyoruz. Bazen yavaş olabiliyor. Tekrar deneyeyim. Dışarıya aktar. S T L. Evet, şimdi geldi. Servet anahtarlık nokta S T L indir dedik. Evet, indirdi. Kapatalım. Evet, anahtarlığımızı oluşturmuş olduk. İşte anahtarlık S T L dosyamız da burada. Hatta buna çift tıkladığımız zaman e, bilgisayarımızda oluşturmuş olduğumuz bu S T L dosyasını görebiliyoruz. Bunu daha sonra e, yazıcımızın kendi dilimleyici programında, ki biz okulumuzdaki Creality yazıcı olduğu için Creality Print programını bilgisayarımıza kurduk. Sizler de isterseniz Creality Print programını kullanabilirsiniz. Creality Print programında açıp buradaki sol taraftan Open File, yani dosyayı seçin diyor. Buradan seçtik, aç dedik. Evet, dosyamızı buraya yaptık. Bakın dosyamız gözüküyor. Katmanı gözüküyor buradan. İsterseniz bunların boyutlarını kendiniz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Buradan slice diyerek yani evet, yazılacak dosya haline geldi. Buradan yazıcınıza bağlıysa, üç boyutlu yazıcınıza bağlıysa buradan yazdır diyerek veya bilgisayarınıza alarak flash belleğe ekleyerek dosyanızı yazdırabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.